İyi geceler çocuklar. Nasılsınız? Evet, haftanın ikinci günü. Yine sizlere çok güzel masallar anlatacağım. Sizlerle olmak beni dinlendiriyor. Çok sevindiriyor. İnşallah benim masallarım da sizi dinlendiriyordur. Size yararlı oluyordur. Evet sevgili çocuklarım. Bir fakir ailenin çalışan memur bir oğlu varmış. O kadar çalışkanmış ki çocuğu. Gece demez, gündüz demez, çalışır dururmuş. Fakat müdür bunun çalışmasının üstüne devamlı bir şeyler verirmiş, gece işte geç vakitlere kadar çalıştırırmış falan. Hani ben bir yerlere geleyim, birkaç kuruş alayım, anacığımı rahat yerle yetiştir, yaşatayım diye çok mu çok uğraşmış. Bir gün demiş ki ben memurlara demiş işte bir şey vereceğim kim kazanırsa. Bunları bir ay çalıştırmış gece gündüz. Ama en çok çalışan bu çocukmuş. Sonra gelmiş seçim zamanı. Yeni giren, hiç çalışmayan, bir iş yapmasını bilmeyen bir kıza kupayı vermiş. O kadar üzülmüş ki benim demiş senelerdir çalıştım beni hiçe saydı. Ne yapayım derken canı sıkılmış dışarıya çıkmış. Ayağına bir taş takılmış. Taşı biraz iteklemiş ayağını vurunca. Oradaki ihtiyar adam demiş ki niye vuruyorsun benim taşıma? Bu taş benim. Neden sen demiş taşımla ilgileniyorsun? Ben vurduğumun bile farkında değilim. Benim canım çok sıkıla, sıkılıyor amcacığım demiş. Özür dilerim. Eğilmiş, taşı almış, amcaya iade etmiş. Amca demiş bu değersiz taş için bu kadar niye demiş, manevi bir değeri mi var? Var oğlum demiş. Bak demiş bu taşı al şu karşıki dükkana götür bakalım kaç kuruş verecekler. Adam gitmiş sormuş, beş lira vermişler. Neyse gelmiş beş lira veriyorlar amca demiş. Şurada demiş karşıda demiş bir altıncı var. Altıncıya götür bakalım demiş. Altıncı yirmi beş lira vermiş. O demiş bu da yirmi beş verdi amca. Sonra bir antikacıya götürmüş. Antikacı bakmış, bakmış. Sonra demiş ki bu çok değerli bir taş. Milyonlar milyarlar eder. Nasıl demiş. Bu demiş gökyüzünden düşen bir taş, ay taşı demiş.
Çok yüksek bir rakam söylemiş. Gelmiş amcaya söylemiş. Amca da ha öyle mi demiş. Bak yavrum demiş. Sen çok çalıştın, sen onu hak ettin. Ama senin değerini bu taş gibi ilk dükkandaki gibi değerini anlamadılar. O zaman senin değerini anlamıyorlarsa daha orada çalışma. Çünkü seni hep kullanacaklardır. Bırak, seni yapabileceğin, kendine iyice bak. Ben nerede daha değerli olurum? Beni kim değerli yaparsa ben orada çalışırım de. Sen oradan demiş istifanı ver. Kendi çok sevdiğin bir işte çalış. Neyse çocukcağız gitmiş müdüre demiş. Ha sonra ikinci dükkandaki gibi demiş kendine iyi bir şey bul. Neyse bu gitmiş istifasını vermiş. Biraz araştırdıktan sonra yine ona uygun, kendisinin yapabileceği işlere uygun bir yer daha bulmuş, oraya geçmiş. Orada çok çalıştığı için müdür de bunu çok sevmiş, yükseltmiş ve uzman yapmış, bir şey müdür yapmış ve iyi para kazanmaya başlamış. O fakir aile yavaş yavaş öyle güzel geçiniyorlarmış ki anne oğul. Yani tam müdürü bunun değerini anlamış. Ve ihtiyar adam gelmiş aklına. O taşı ihtiyar adam verdi ya, kendi oturduğu masanın bir köşesine süs gibi o taşı koymuş. Bu benim uğur taşım demiş. İşte siz de kendi değerinizi bilir, kendinizin ne kadar değerli olduğunu, hangi konuda başarılı olduğunuzu anlarsanız, o konuda da o işlere girer, e, güzel güzel çalışırsanız sizin de çok güzel yerlere, çok güzel yüksek mertebelere ulaşacağınızdan eminim. Evet yavrularım, evet güzel çocuklarım, biliyorum ki siz kendiniz için, aileniz için birer çok iyi evlat olacaksınız. Evet canlarım, yine gece oldu. Yine sizlere iyi geceler demek zorundayım. Sizden ayrılmak zor ama mecburum. Ama yarın görüşeceğiz. Evet, sevgiyle ayrılıyorum yavrum. Kocaman öpücükler sizlere. Kocaman sevgiler. Her şey gönlünüzce olsun. İyi geceler yavrularım. İyi geceler size. Hayırlı rüyalar.